Beyler selamünaleyküm. Bugün elimizde Saber var. Şöyle birazcık erken başlattım oyunu. Hem ban picklerini falan görün istedim. Hem de öyle bir gariplik yapayım dedim da. Bu arada takımımızın pickleri çok iyi oldu. Artı şu çocuk var ya, şu çocuk. Şu çocuğun 9000 maymun maçı var. 9000 maymun oynamış. 9000. Yani tek başına böyle Muz Cumhuriyeti gibi bir şeyi kurmuş, anladın mı? 9000 maç sana oynamak ne demek ya? Oğlum sana ne muz yetişir ne... Allah Allah, insan hiç mi sıkılmaz ya? Dur bakalım. Ne zaman böyle kim birilerini övsem genelde nazar değiyor.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini
İnşallah değmez.
Minyonlar doldu.
Onun dışında Helkurt'umuz globalmiş. Öyleymiş böyleymiş. Sana da şöyle emoji. Bu kostüm birazcık değişmiş. Görsel olarak bayağı güzelleşmiş. O yüzden bir Saber oynayayım dedim. Saber'ı da seviyorum zaten, biliyorsunuz. Benim Saber birazcık vuruyor arkadaşlar. Üste gidiyor galiba Kufra. Harita takibini sevdiğim çocuğun. Helkurt'un ezildiğini gördüğü gibi bastırdı üste. Anam benim maviye gelmişler. Ya birader. Ama bak bu hoş değil ya, hoş değil. <laughs> Allah Allah. Buraya da gelirlerse bayağı düşerim ama. Neyse canım, sıkıntı yok. Galiba biz düşeceğiz oyundan. Belli oldu. Bu benim MM diyor ya reis. Görürsem aha alamadım değil mi? Tabii tahmini attım. Sen galiba yaşamaktan sıkılmış gibisin. Bayağı darladılar. Bir tane yeşilimi aldılar. Bir tane redimi aldılar. Ama sorun yok. Bak şuna bir koyarım katanayı. İkiye bölerim onu da açılmaz gibi. No no no, saldırma. Acilen 4 olmam gereken konular var. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Onu da unutmadan söyleyeyim. Hala 4 olamadım. Hepimizin yerini gösterdi köpek.
Normalde eskiden olsa Saber'a avcı darbesiyle başlardım. Ama şimdi devamlı kill alabilecek bir suikastçı olduğu için kill üzerine kuruluyor ya. Terminator gibi. Burada şunu da bakın bir. Direkt stackleyebiliriz yani. Hop onu da aldım. Çok güzel. Son anda gördüm Tosba'yı. Ona da saldır, ona da saldır. Sıkıntı yok. Saldırabiliriz. Birazcık kötü atıyorsun sanki skill'leri ama neyse. Olur öyle. Kufra'dan bir çılgınlık bekliyoruz mu beyler? Daha çok Belerik'ten gelecek gibi ama. Oğlum basacaksan bas ultini. Beni gerdin ulti atacaksın diye giremiyorum ya. Tamam kaç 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 kaç. Saldırsam keseceğim ama ulti yersem hepimiz öleceğiz. Bana şundan lazım. O Popol'dan intikamımı almalıyım. Şuralarda bir yerde Angela'yı da yakalayabilirim. Bizimkiler onu kesti. Çok güzel. Çikilop ne durumdasın kardeş? Kitap falan almışsın. Okey. Düş şey mi oldun? Yani kalp gözün mü açık senin? Tamam fiskesi gitti güzel. Ya adam farmı falan bıraktı bir anda. Hadi Saber çok güzel. Çok haklısın ama ben uçamıyorum. Yani iki fiske mesafesine zıplayabiliyorsan sen Saber'la bana da öğret. Samurayız diye hep bizden bekliyorsunuz. Ver bakalım şunu. Aurora'nın skill tutturabildiğini gören varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Tutturursa çünkü ben dediğini yapacağım onun. O tuttursun ben oynarım. Çok güzel yerde kaldım. Bir tık geride kalsaydım kule vuracaktı. Ultisini aldı. Atlamanız lazım, keser yoksa. Bak. Bak. Face. Aha Aurora. Neyse.
Özür teşekkürler.
Çok fark koymuşuz. 14-1 nedir ya? Bir şansları var ama o şansı da vermeyeceğiz gibi duruyor.
Düşman katledildi. Saldır! Ulti kullanıma hazır. Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Şurada olabilir. Şüpheliyim. Yok. Bayağı <laughs> kule altına kadar koşmuş. Keserim ama Angela girecek içine.
Bir düşmanı katlettin. Efsanevi. Ulti hazır. Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katlettin.
Ultim tekrar geliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hadi kaçarız buradan. Çok güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Maymun ne durumda? 2-0-2 oynuyor. Bence şu an temiz bir oyun sergiliyor. Herhangi bir şekilde düşmemiş. Kulesini falan açmış adam. Fight'lara da geliyor. Tosbağa'ya da geliyor. Gayet güzel. Bir gözüm takımda ama satıyorlar gibi.
Çok güzel be. Çikilop çıkabilir. Birimizden birini keser anca. Diğerini kesemez. Israrla bakacaksın ha buraya. Dur bakalım. Helkurt ne yapıyorsun birader? Abi bu niye böyle buralardan geçemiyor? İncecik duvar, oradan geçmesi lazım ya. Sen Saber'sın kardeşim. Samuraysın sen. Şuradan geçiyor mu? Buradan geçiyor. Mavimi alayım. Oyun bir tık daha uzasın, eğlenceli geçiyor. Düşünsenize oyunu uzattıkça kaybediyormuşuz. Olabilir, niye olmaz? Çok fazla uzatmaya niyetim yok. İyi hadi alalım. <laughs> Oğlum lan. Harbi 26-5. Takımdakilerin birçoğu o tipi. Helkurt o tipi. İşte maymun o tipi. Oğlum sen ne aldın? Dreadnought zırhı almış. Ben de diyorum niye ölmüyor? Dreadnought zırhının arkadaşlar fiziksel saldırı düşürme özelliği var. O yüzden böyle karşınıza işte Ling olur, Hayabusa olur, Fanny olur, benim gibi Saber olur. Gelirse Çikilop'un yaptığı gibi bir Dreadnought alırsınız. Nedir o? Aha da budur. Çok fazla pahalı değil ama işlevsel. Fiyat performans ürünü.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Şu Beller'in duruşu bile zaten insanı geriyor ya. Şuna baksana. Gandalf gibi buradan geçemezsiniz diyor reis. Bizim maymun istikrarlı bir şekilde üstü itti bak. Orayı açabiliriz aslında. Çok az bir canı da kalmış. Ben Kufra'ya görüş vermeye çalışıyorum önden önden. Görüş alırsa rahat oynar.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum adamın maymunu kesti lan Melisa'yı.
Toplan! Geri çekil. Toplan!
Kanka ben sana güvenip iş yaparsam biz ölürüz gibi duruyor. Sen birazcık değişik skill'ler atıyorsun çünkü.
Toplan!
Evet, Lord çıkacak. Bence hiç itmeyelim, kasılamasınlar.
Geri çekil.
Dur bakalım, maymun reis bir şeyler düşünüyor. Oğlum dön dön. Dön, hepsini al aman. Jungle'lık değişti artık. Altın koridorunda oynuyorsanız bütün buff'ları alabiliyorsunuz galiba. Bir tane de şöyle zırh delme çekeyim. Akıllarında şu an tek bir düşünce var. Bu Lord'u alamazlarsa oyun her şekilde bitecek.
Takımın lordu katletti.
Ha, bir tane tırtıl. Ama hızlı koşan bir tırtıl. Ne yapıyor oğlum? Peki bu kadar nasıl rahat gitti oraya kadar?
Toplan! Saldır!
Vallahi ben hazırım.
Düşman katledildi.
Anam.
Takım arkadaşın katledildi.
Bitti oyun. Kim bitirdi? Oğlum kim bitirdi la? Aa, Helcurt vurmuş. Aynı minyona benziyor birader. Canavar gibi. Hero gibi değil ki. Ya bakıyorum adam kim vurmuş diye göremiyorum. Helcurt'muş. Güzel, çok kanser piklemiştik zaten ya.
Herkesin eline koluna sağlık. İşte sapık gibi bir maymun oyuncusuysanız aha %72 kule hasarı. Adam yemedi içmedi kuleleri oynadı. Mis gibi rahat maç kazandık mesela. 10 numara. Arkadaşlar benden bayağı bir süredir Hylos videosu isteniyordu. Ben de kalmışken oynayayım dedim. Rakibe gidebileceğini düşünüyorum. Yani baktığımız zaman tabii ki takım hani desteklemezse muhtemelen bir 10-15 kere ölürüz gibi duruyor.
Legends'a hoş geldiniz.
İyi pikledik iki takım olarak da.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşının hasarları gayet güçlü.
Hepsini ez ve geç.
Canlandır aldım.
Minyonlar doldu.
Amblemi de şöyle göstereyim. Bu şekilde bir amblem dizilimimiz var. Yani umuyorum ki takım beni destekler. Desteklerlerse güzel işler yapacağım Hylos'la. Kendisi zaten gayet güçlü bir tank biliyorsunuz. Al kardeşim sen küçüğü seriden. İlk eşyamız şundan olmalı. Ve bunu da cesaretlendirici pardon gizden yapacağız. Tamam, bunu sokmadık çalıya. Aşağı doğru giden bir fenimiz var. Görüşü aldı rakip. Koşabilirsek, yetişebilirsek oradan bir parça alacağız. Tamam, sıkıntı yok. Geri dur kardeşim. Geri dur kardeşim. Çok da dürtme. Link var sonuçta karşıda. O da serice gelebilir. Gelirse canlarım ama bu çocuğu. Öldürmem. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Valla gayet güçlüyüz. Onu bunu bilmem. Bu sefer burada pusacağım. Kardeşim kalp gözün açık galiba ha? <laughs> Neyse.
Saldır!
Abi nasıl ben anlamıyorum ya. Bak harbiden anlamıyorum. Bu tarz maçlarda ben çok şüpheleniyorum. Hiçbir şekilde görüş vermediğim halde her zaman açıldıkları noktalarda açılmıyorlar. Yanlarına yaklaştığım zaman. Neyse. Tamam, hiçbir şey yapamaz. Yanımda kal. Canladım seni. Yanımda kal, yanımda kal, yanımda kal. Ama keser seni bak, ben sana söyleyeyim. Bir taşına bakar.
Oyalamaya çalışıyorum bunu. Tam kötü oynadılar. Okey. Sıkıntı yok. Bir doğup gelsin. Aslında bir şu Tosba'ya bir bakayım. Helalsin lan. Hadi oğlum. Azıcık destek lan. Gayet de iyi oynadım aslında ama. Bak Fanny'nin şu an çok büyük bir acemiliği var. Büyük bir hata. Adamın orada canı az. İki ip bir ulti atıyorsun zaten Fanny ile kill alıyorsun abi. Niye bu kadar bekliyorsun ki buff'ı? Ya bak bunu en başta yapsan daha garanti çıkacağız pozisyondan. Çok güzel. Aşağı gideceğimizi biliyorlar. Şimdi böyle Hylos gibi hero'ları oynuyorsanız mecbur takımı tanklamak zorundasınız. Takım öleceğine siz öleceğiniz. Kardeşim mit gider vallahi gider bak. Alt kule de gidecek. Helalsin. Neyse tamam, farm alalım çıkalım.
Takımın bir kule yıktı.
Üstten kuleyi açtık. Fenimiz de iyi durumda gayet. Moskova'muz da aşağıya açabilir mi bilmiyorum. Link gidebilir ona. Bu bitti. Hemen şunu ver.
Takımın bir kule yıktı.
Çık kardeşlik geri. Süpersin. Koş. At gibi koş. Tutacağım onu. Çık çık. Çıkman lazım. Ama bak kaşınıyorsun da neyse mide gitmiş.
Düşman kana doymuyor.
Hadi bakalım, mızrak tutmadı. Kaçış yolu hazırladım sana lan. Çıkman lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Tamam, sıkıntı yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Peki. Lunox'un agresif oyun tarzını sevdim. Ama her yerde de agresif yapılmaz. Bastırmadık ejder. Bizim çocuğu da koruyun kanka.
Saldır!
Çok güzel. Yani ihtimal veremezdik ona. Vurmamız lazımdı. Kanka kuleye fokuslayalım. Olabildiğince vuralım kuleye. Zaten ben seni çıkarırım buradan.
Kuleniz yıkıldı.
Çok güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Sen bana oynadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tuttum bunu da. Vuramadı. Süper hocam. Taş ve ultiyi failledi. Süper. Gidiyorum base'e.
Ulti hazır değil.
Moskov'umuz birazcık hasardan düşecek. Şu an fırtına alıyor. Haas'la başlamış. Haas artı fırtına yapmış. Bir de doğası var. O yüzden çok fazla vuramaz. Açıyı kapamak lazım.
Katil. 2'de 2.
Tamam kardeşim, çık geri, çık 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 çık. Satmam seni ama. Hacı kaç. Aynen öyle. Oyalamaya çalışıyorum bunu ama.
Buraya kadar.
Tek keseceğim lan ben bunu.
Düşman katledildi.
Bu düştü. Tanklayacağım baya. Hadi kes onu da. Süper. Oğlum Ling o kadar free aldı ki şu an burada. <laughs> Adam full topladı yani bir canları. Şu an da orada gidiler. Feni şeyin Ling'in farm'a baksana. Shutdown falan aldı ya. Feni'yi hemen tokatladı farmda. Aferin lan. Çocuk çok sağlam şey atıyor, smite atıyor.
Yıkıldı.
Lunox ve Moskov'un yakınlarımda kalması lazım. Kadita'dan koruyamam onları. Kadita taş atıyor çünkü. Sadece görüş verebilirim. Kadita'nın pusacağı yerlere bakabiliriz. Mesela böyle.
Arkadaşın katledildi.
Tam bu düştü.
Harika oyun. Altında öndeyiz.
Gidiyor mu üstü de? Fayda eder mi? Onlar aşağıdan kule alacak.
Takımın bir
Hiç yoksa kuleyi korumuş olacağız. Tamam.
Geri çekil. Buraya kadar.
Süpersin lan.
Katledildi.
Ejderini bozdum onun.
Katledildi.
Bizimki de geldi tokatladı valla.
2'de 2.
Güzel.
Ta nerelerden koştum senin için var ya. Vur kardeşim. Bitsin maç. Çok güzel. Gayet temizdi. Bizim Hylos'umuz da böyle arkadaşlar. Eskiden Hylos oynardık. Güzeldi. Aa, MVP olmuşuz lan gene. İyi. 5-2-13 oynamışız. Gayet yerli yerindeydi. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Buraya kadar geldiyseniz kanala abone olup videoyu beğeni atarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki maçta iyi seyirler.